<gülüyor> <What>? <gülüyor> Aşağıda bir şeyler varmış kanka. <gülüyor> <gülüyor> salak. <gülüyor> Aptal herif seni ya. Aptal herif seni ya. çek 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 çek. Asiktir. Asiktir. <laughs> ben alacağım. Çekilin. gelme <laughs> gelme. Artur. Öldün mü lan? <gülüyor> Öldüm. <gülüyor> ya bırak bırak. Ya, Let Anton, me know. Um. <laughs> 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 ya Ayşe geri. Oha vurdu çaktı. <laughs> ya, ya ne aptal ya adamlar sistem ya. Ya siz tam bir eşekseniz ya. Ya ne aptal adamlarla oynuyorum ben ya. Melin ekstra jump'ını kullanıyorum abi. Ben de Melin'in <mühürünün> güçlüsü. <laughs> ben ya gücü oğlum ben güç almıştım, almıştım ya. Güç almıştım ya. Kanka Eray era yüzünden. Eray yüzünden, era yüzünden, era yüzünden <laughs> ben, ben niye şey yedim anasını satayım <laughs> ya. Eray'ın <laughs> era. aldığını kullansana. <laughs> Eray era onu kullanınca ben de gücüm kullandım. Çok bir şey yok. <laughs> Sen kullandıktan sonra bastım bu arada. Ya ciddi misin geri zekalı adam seni? Oh! Aaa! Aaa! Al lan bebeği tutun bebeği tutun! Ya, ya, <laughs> amına koydum. <laughs> Kimse bakıyordum. Ya beni tutun. Vur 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 vur. <laughs> Oğlum kaçıyor kaçıyor. Tuttum ben onu. Niye ha vur vur. Ha burada burada burada. Burada. Neye bak? Evet tam öldürelim. Kupla kupla. Gel lan buraya. Gör Görmesinizdir. Yardım etseniz oğlum. Öldürmeyecek miydik? O, o, müsün, <laughs> ya bunlar tam bir eşek ya. Çık çık çık. Sandıktan Bartu Bartu. Bartu ben alacağım. Alacak olmasından bırak yok <laughs> mu ya? Allah <laughs> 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 <Kolakozak> <laughs> kahramanı. Look! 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 Lingangooli guli guli water, Lingangool, Lingangool, Lingangooli guli guli water, Lingangool, Lingangool, Lingangooli guli guli water, Lingangool. Hangisini kanka? Eray eray eray, her eray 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 amına eray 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 hayır eray eray Yaradık. De... Aa! Vur vur vur. <laughs> ya nasıl fırlatalım? Aman okudum. bırakacaktık sakin bir şekilde. Ya. Ya i̇çerideyken kırılmıyor. İçerideyken kırılmıyor. Beni düşürdü beni. İçerideyken kırılmıyor. Benim düştüğümü düşürdün <laughs> kader. Öl onu. Öl. Ya hayır ya. <laughs> ya eşek Zaire He görüyorum Of ayaklarına Aa, bak evet ben Oğlum yaları Yaları <laughs> Gitti mi gitti. Yok gitmemiş Yok, hala gitmedi. gitmemiş Duruyor da, yalarım bak. ama Ya beni mi yattı ya? Haydi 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 Tamam oğlum hadi şunu yap Ben seni niye kandıramıyorum? Ya OLUM <laughs> Ya Eray Sen ne dangalak bir adamdın ya Ya düştün mü? Oğlum dur al. parayı vurdunuz <laughs> ya Para kalmadı ya, ya. ya para kalmadı eray. ya Ne dangalak bir adamdın <laughs> sen <gülüyor> ya Ha öyle mi gel gel Can basıyor bir daha Can bastı bir hadi şu alalım mı ya Kadir Meli izle Kadir. Ere izle Ere. Amına kodumu nereye ya? Oha. Amına sikiyim ya. <laughs> Aha öldü. Amına. Beyler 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 oh, beyler, beyler. <gülüyor> beyler beyler. <gülüyor> <gülüyor> Bebeği <laughs> tuttu değil mi? Kanka, <laughs> beni de tartma zorunda eşek ya çok komik. Aa, duymuyor musunuz? Kanka bekliyor. <laughs> <laughs> ya ulan beni de Meli öldürdü var ya beni de Meli öldürttü ya. <gülüyor> Abi. <gülüyor> <nereye> <laughs>